Merhabalar sevgili dostlarım. Arkadaşlar bugün video atmıştım. Ee, hep belki izleyenler olmuştur. Arkadaşlar şöyle bakın. E, e, satırla deneme yaptım ve çok güzel oldu arkadaşlar. Tavuğu, tavuğu kıyma haline getirdim sevgili dostlarım. Bir tanesini yaptım, bir tanesi duruyor. Şimdi buraya cezvemi de çıkardım kahve içmek için. Şimdi arkadaşlar e, bu e, ben bunu şey yapacağım, e, tavuk köftesi yapacağım. E, bunun çekimini başka bir zaman yapacağız inşallah. Satırı denemek için, yani size küçük bir denediğimi göstermek için küçük bir video atayım dedim. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Tavuğu kıyma haline getirdim sevgili dostlarım. İnşallah sizinle Adana kebaplar, tavuk köfteleri, neler neler yapacağız arkadaşlar. Hep beraber yapacağız. Bence böyle daha lezzetli olacak. Ee, süper oldu arkadaşlar. Ee, inşallah videomda e, yemek videosu çektiğim zaman videomda göstereceğim sizlere. E, bu şekilde arkadaşlar inşallah dediğim gibi tekrar söylüyorum ama Adana kebabı inşallah yapacağız sizlerle birlikte, şişe takacağız. Bu şekilde sevgili dostlarım. Herkese cümleten iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.